Ben bir şey besteledim. Okuyayım mı? Sarı Biden azdı da kudurdu. Netanyahu azdı da kudurdu.
Ses cihazı geri gidiyor.
Sayın Kaymakamım, çok değerli komutanım, kıymetli hazırun, hepiniz hoş geldiniz. Allah yolunda öldürenlere ölüler demeyin. Bilakis onlar diridirler. İstiklal mücadelesi vermiş, şehitliğin ve gaziliğin kıymetini bilen bir neslin evlatları olarak şehadet şerbeti içen Mehmetçiğimizin vatanın her bir karışında akıttığı kanı için minnettar olduğumuzu ne kadar ifade etsek azdır. Onlar sınır hattını ve vatanın bölünmez bütünlüğünü korumak uğruna ailesinden vazgeçip milletini aile bilmiş yiğitlerdir. Fırat Kalkanı Harekatı'yla Suriye'nin kuzeyinde bir terör devletinin kurulmasına mani olan şanlı ordumuzun milletinden aldığı güçle bu kez Pençe Kilit Harekatı'yla Kuzey Irak'ta bölücü terör örgütü PKK'ya ağır darbeler indirmiş ve hainlerin sınırımızdan içeri girmesine mani olarak şehirlerde eylem yapmasının önüne geçmiştir. Türk milletinin bölünmez bütünlüğüne ve mevcudiyetine yapılan bu hain saldırılar milletimizi bölmeye çalışanlara fırsat vermeyecek ve hain tuzakları yek vücut olarak ordumuzun eliyle başlarına patlayacaktır. Hepimizin bildiği gibi bölücü terör örgütü PKK'nın kahpe eylemleri sınır ötesinde işbirlikçileri tarafından kuvvet bulmakta ve bağlantıları kesilmedikçe devam etmektedir. Bugün meşrutiyetini milletin ta kendisinden alan ve mecliste temsil hakkı bulan milletvekilleri ortak bildirilere imza atmaktan imtina etmekte ve şehitlerimizin kanı üzerinden kirli siyasetine devam etmektedirler. Tüm Didim halkı ve Necip milletimiz bilmelidir ki bugüne kadar şehitlerin kanı üzerine siyaset yapmadık ve yapılmasını da asla müsaade etmeyeceğiz. Bu hain terör örgütüne devletimiz ve milletinden güç alan ordumuz en ağır darbeleri indirmeye devam edecek ve Mehmetçiğimizin kanı yerde bırakılmayacaktır.
Bölücü terör örgütü PKK ve unsurları ve işbirlikçileri şunu çok iyi bilmelidir ki Türk milletinin evlatlarına kefen biçmeye çalışmak kimsenin haddine değildir. Terörle mücadelede kararlılığını sürdüren devletimiz her daim evlatlarına sahip çıkmaya devam edecek. Ne PKK, ne PYD, ne YPG'ye Türkiye'nin doğusunda bir terör devleti kurmasına asla müsaade etmeyecektir. Bu bağlamda Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde şehadet şerbeti içen 12 yiğidimize milletimizin bölünmez bütünlüğü için mücadele ederken geçmişten günümüze kadar şehit düşmüş tüm vatan evlatlarına Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Ruhları şad olsun. Sayın
Programın devamını da söyle istersen.
Değerli hazırun, programın devamı içeride 12 hatim duası var ve mevlüt okunacak. Yatsıyla akşam ezanı arası. Birazdan da lokma hayrımız olacak. Rabbim ölen şehitlerimize gani gani rahmet eylesin. Hepiniz hoş geldiniz.
Sayın Garnizon Komutanım, saygıdeğer daire amirlerimiz, siyasi partilerin ve sivil toplum örgütlerinin değerli başkanları ve temsilcileri, Didim'de hafta sonu 12 kahraman kardeşimizi şehadet şerbeti içmesi vesilesiyle düzenlenen programa şeref verdiniz. Bu program içerisinde şehitlerimiz için Mevlid-i Şerif okunacak. Devamında gün içinde Didim Müftülüğümüz tarafından, hocalarımız tarafından 12 şehidimiz adına 12 hatim indirildi. Bu hatimlerin hatim duasını okuyacak hocamız. Burada da bir hayır lokması dağıtılacak. Bizler bu vatanın dört bir yanında mücadele eden her bir askerimizin, her bir personelimizin uğrunda can vermeye hazırız. Hafta sonu 12 şehit verdik. Tarih boyunca yüzlerce, binlerce şehit verdik. Biz bu vatan için, bu topraklar için, kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına, Türkiye Cumhuriyeti'nin her bir karesi için şehadet şerbeti içmeye bütün benliğimizle hazırız.
Türkiye'yi bölmeye çalışanlar, ister PKK olsun, ister IŞİD olsun, ister FETÖ olsun, adı her ne olursa olsun, hangi eller tarafından yönetiliyor, hangi kirli eller tarafından ister finansal olarak, ister silah vasıtasıyla destekleniyor olsun, her biri bilsinler ki bu topraklar bölünmez, bu topraklarda şehit de bitmez, gazi de bitmez ve bizler bu topraklarda oldukça hiçbir güç, hiçbir kuvvet bu toprakları bölmeye yetmez. Bizler Didimliler olarak, bizler Aydınlılar olarak, bizler Türkiye'nin dört bir köşesinde yaşayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak biliyor ve inanıyoruz ki bugün burada huzur içerisinde aldığımız her nefes, huzur içerisinde, sulh içerisinde attığımız her adım işte bu şehitlerin eseri. Allah onlardan binlerce kez razı olsun. Allah onları dünyaya getiren, bizlerle paylaşan ve artık bu vatana kurban eden ailelerinden binlerce kez razı olsun. Onların evlatları artık biziz. 85 milyon şehitlerimizin anasının, babasının evladıyız. Biz şehitlerimizi hiçbir zaman unutmadık, hiçbir zaman unutmayacağız. Onların emanetlerine Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak, Türk milleti olarak tarih boyunca olduğu gibi, dün olduğu gibi bugün de yarın da sahip çıkmaya devam edeceğiz. Her biri bizim baş tacımız olacak. Ben başta hafta sonu kaybettiğimiz 12 şehidimiz olmak üzere bu milletin birliği, beraberliği için tarih boyunca şehadet şerbeti içen bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet, bütün gazilerimize Rabbimden şifalar temenni ediyor. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum.